Buğra dur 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 dur.
Efendim baba.
Geri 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 sen odana doğru git, odana git.
Ne oldu? Ne oldu baba ya?
Dur burada.
Tamam.
Burada dur, bir yere gitme.
Ne oldu baba?
Bak şimdi. Bugün günlerden ne?
Bugün 10 Mayıs.
Bugün 10 Mayıs ne?
Berat'ın doğum günü.
Berat'ın doğum günü.
Berat salonda oyun oynuyor.
Berat salonda oynuyor.
Evet.
Pasta hazır. Ben de hediye aldım.
Yaptı mı? Ne ara ya?
Hediye de hazır. Şimdi Berat'a doğum günü sürprizi yapacağız ama Berat'a doğum günü yapacağımızı belli etmeyeceğiz. Anlaştık?
Hediyeyi ne ara aldın?
He?
Hediyeyi ne ara aldın?
Ya ben aldım, sen boş ver.
Tamam hadi.
Gel şimdi bak. Şimdi bak Berat'a diyeceğiz ki Berat bir yere gidiyoruz. Sen hazırlanman lazım. Anlaştık?
Ha üstü güzel oyun. Güzel giyinecek.
Evet, evet güzel olsun hadi.
Tamam tamam hadi.
Berat!
Berat.
Berat! Ne yapıyorsun oğlum?
Legolarla oynuyorum.
He?
Oo bak
Legolarla oynuyorum.
Oo, gene 1500 tane Lego dökmüş ortalığa.
Legolardan ne yapmış ya? <laughs> Bir ton Lego.
Bak gitar yapmış, Allah aşkına baksana. Berat o gitarı sen mi yaptın?
Evet.
Maşallah. Berat bir şey diyeceğim. Şimdi ben, sen, abi, bir de anne çok güzel bir yere gideceğiz.
O mum var da takmadım ki.
Çakmak. Oğlum koş Berat.
Baba yapmadım ki daha.
Berat koş koş koş. Berat giymeden hazırla gel. Çabuk çabuk. Berat. Hazır mısın? Buğra çabuk. Buğra çabuk, Berat giyiniyor. Pamuk sen ne yapıyorsun orada? Berat'ın çıkması mı?
Baba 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 baba.
Efendim oğlum.
Hazırladım.
Hazırladın mı? Tamam kapat kapat görmesin.
Evet evet.
Pamuk. Sen ne yapıyorsun orada?
Şimdi giyinir gelir.
Şimdi giyinir gelir. Evet. Pamuk.
O da Berat'ı bekliyor.
Berat'ı bekliyor. Oy Berat'tan ayrılamıyor. Yerim ben seni yerim. Bu kafanı yerim yerim. Sen ne yapıyorsun? Bugün ne biliyor musun günlerden? Bugün 10 Mayıs. 10 Mayıs'ın ne olduğunu biliyor musun? Hiç takmıyor bizi ya.
Gitti ya.
Pamuk. Bugün 10 Mayıs. 10 Mayıs'ın ne olduğunu sen biliyor musun? Bak parmağım burada. Yakalamak ister misin? He? Parmağımı yakalamak ister misin? Yerim seni. Arada nasıl bakıyor? Berat!
Hadi Berat daha giyinmedin mi? Hadi hadi hızlı ol.
Oo Berat hadi geç kalıyoruz ya. Hadi.
Hadi geç kalacağız Berat.
Tamam. Giyindin mi?
Evet.
Hele şükür.
Oo.
Oo kral. Üstüme üstüme gelme, bir seni göreyim, kameraya çekeyim seni ya.
Kral yakışıklı olmuş ya.
Çok yakışıklı olmuşsun ya maşallah. Berat şimdi bak ne yapacağız biliyor musun?
Ne yapacağız?
Sen geçip masanda oturacaksın.
Hı hı.
İlk önce bizim sana bir sürprizimiz var evde.
Tamam.
Onu yapacağız, ondan sonra dışarı çıkarız. Anlaştık mı?
Tamam.
Hadi bakalım. İşte merak etme sürprizin olduğunu ya.
Odur biz hemen geliyoruz.
İşte merak etme sürprizin olduğunu. Oğlum sen sürprizin olduğunu merak etmiyor musun?
Bilmem.
Bilmem. Çok sakin. Çok relax. Tamam.
Sürpriz. Baba sürpriz en fazla ne olabilir ki ya?
Sen otur. Ne olabilir ki hiç?
Yani bir çikolatadır yani.
Bir çikolata.
Ne olabilir ki biliyor musun?
Şimdi pamuk hep evde.
Pamuk. Sürpriz pamuk olabilir.
Şimdi bak. Sen gözlerini kapatıyorsun. Biz aç diyene kadar açmıyorsun, tamam mı? Kapat gözlerini. Açma sakın. Buğra koş.
En fazla ne sürpriz olabilir ki?
Yani ne sürpriz olabilir ki? Buğra koş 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 koş. Hadi çok çok al gel. Berat gözlerini açma. Pamuk sen de Berat'a sahip ol, gözlerini açmasın.
Hazırım hazırım.
Mum yok, mum yok.
Mumu yak.
Tamam yavaş yavaş gel. Berat sakın gözlerini açma.
Berat gözlerini açma.
Berat dur bir dakika, açma sakın.
Berat sakın açma gözlerini.
Sakın açmıyorsun.
Sakın açma. Bak aç diyene kadar açma, tamam mı Berat?
Bir dakika, sakın açma.
Bak 3, 2, 1 dediğimiz zaman açacağız, tamam mı?
Hazır mısın?
3, 2, 1, 0. Aç bakayım.
Sürpriz!
Sürpriz! İyi ki doğdun Berat.
İyi ki doğdun Berat.
İyi ki doğdun Berat. Mutlu yıllar sana.
Mutlu yıllar sana.
Üfle bakayım. Bir daha. Bir daha. Berat bir daha. Berat hızlı. <laughs> Buğra sen yoksa sönmeyen mum mu takmıştın?
Galiba anam yine yandı.
Aa geri yandı. <laughs> Üfle bakayım.
<laughs>
Üfle. Alkış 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 alkış.
Bak söndü söndü söndü.
Berat'ın doğum günü kutlu olsun. İyi ki doğdun Berat. Arkadaşlar Berat bugün 9 yaşında. Berat'a doğum günü sürprizi yaptık. Sen sönmeyen mum.
Çıkan dumana bak.
Bakayım. Dur bakayım. Tamam tamam söndü. Sönmeyen mum değilmiş.
Söndü baba artık ya.
<laughs> Berat doğum günü kutlu olsun. Buğra abi aldığımız hediye getirsene.
Evet, hediye en fazla ne olabilir ki?
Hediye
Ne en fazla ne olabilir ki?
En fazla ne olabilir ki?
en fazla pamuk olabilir.
Hediye en fazla ne olabilir ki?
Bir dakika dur, çaktırma ya.
Hadi koş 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 koş.
Hadi.
En fazla pamuk olabilir.
Berat pamuk niye deyip diyorsun? Pamuk hediye mi? Pamuk evin içinde zaten gezip duruyor.
Evet. <laughs>
Hediye olur mu? Kapa gözlerini. Senin en çok istediğin bir şey vardı. Onu sana aldık. Gözlerini kapalı tahmin et ama, tamam mı? Buğra abi hadi. Buğra abi benim dolabımda. Hadi Buğra abi. Buğra abi hadi. Kapa gözlerini. Kapa kapa.
İçinde bir şey.
Berat kapa gözlerini.
Berat sakın.
3, 2, 1, 0. Aç bakayım. Ta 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 ta. Bak burada ne var Berat? Hemen aç abisi paketi.
Hadi hemen hemen çabuk.
Sürpriz. Sen çok istiyordun. Berat Galatasaray forması.
Bak bak biz sana ne aldık bak.
Sana Galatasaray forması aldık. Bir de arkasında ne yazıyor? Arkasında.
Osimhen.
Osimhen.
Kim aldı?
Kim aldı? Abi aldı. Oy oy yerim ben sizi, yerim yerim.
Yerim seni de.
Berat bir şey diyeceğim. Git formanı hemen giy gel bakayım nasıl oluyor.
Hadi koş çabuk formanı giy gel.
Koş koş koş. Burada giyinecek. Koş çabuk, pasta yiyeceğiz daha.
Forma altında giysin mi?
He?
Altında giysin mi?
Altında giysin. Koş.
Hemen götüreyim.
Anam bir de şort.
Hadi giyemediniz mi?
Geliyoruz.
Hadi bekliyoruz. Çabuk olun.
Osimhen.
Osimhen.
O Fernando değil ya.
Fernando. Fernando.
Fernando Muslera baba, karıştırdın, çorba ettin ya.
<laughs> Çorba etti.
Çorba ettin ya.
Bugün kim maçı var?
Trabzon Galatasaray.
Galatasaray.
Trabzon Galatasaray. Berat bir koş bakayım şöyle bir görelim seni ya.
Osimhen.
Osimhen. <laughs> Bakayım Berat, kalk bakayım. Berat çok güzel oldu vallahi, bir etrafında dön. Çok güzel oldu. Güzel güle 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 giy Berat ya. O zaman bu akşam Trabzonspor Galatasaray maçını ne yaparız?
Bu formayla izleriz.
Bu formalarla izleriz.
Ben de gidip geleceğim.
Lay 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 lay.
Lay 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 lay. O cim bom.
Oo cimbom bom. Şimdi ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz?
Şu pastayı.
O zaman saldırabilir miyim şimdi üstüne?
Pastayı yiyelim.
Yok dur şimdi değil, keseceğiz. Şimdi bu pastayı biz pert ediyoruz.
Evet hadi.
Arkadaşlar sizi çok seviyoruz. Berat'ın formasına bir sürü like istiyoruz. Hoşça kalın. Berat hücum. Allah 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 Allah.
Koş Berat.